Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, İbn Kesir'in İslam tarihinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cebrail'i anlatıyorduk. İnşallah oradan devam edeceğiz. Buhari Abdullah bin Mes'ud'un şöyle dediğini rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i 600 kanatlı olarak görmüştür. İmam Ahmed İbni Hanbel Abdullah bin Mes'ud'un şöyle dediğini rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i aslı suretinde gördü. Onun 600 kanadı vardı. Her kanadı ufku dolduracak büyüklükteydi. Kanatlarından çeşitli renkte inci ve yakutlar dökülüyordu. Ki onları Allah bilir. Evet. Cebrail 600 kanatlıdır. Yani akla baktığında akıl burada iflas ediyor. Bu da gaybi ilim olduğu için kişi Müslüman olan buna iman etmesi lazım. Andolsun ki Muhammed Cebrail'i sınırın sonunda Sidret-il Münteha'da başka bir inişinde de görmüştür. Necm suresi 13-14. Ayetler. İmam Ahmed İbni Hanbel'in nakline göre Abdullah bin Mes'ud bu ayetle ilgili olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Cebrail'i gördüm, 600 kanadı vardı. Kanadından çeşitli renklerde inci ve yakutlar dökülüyordu. İmam Ahmed İbni Hanbel İbni Mesud'dan rivayet etti ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cebrail'i Sidret-il Münteha'nın üzerinde gördüm. 600 kanadı vardır. Ravi diyor ki bu hadis nakleden Asım'a kanatları sordum. O bana bir şey söylemeye yanaşmadı. Ancak şöyle dedi. Arkadaşlarımdan birinin bana anlattığına göre Cebrail'in bir kanadı doğu ile batı ufukları arasını dolduracak kadar büyüktü. İmam Ahmed İbni Hanbel Abdullah bin Mesud'dan rivayet etti ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cebrail bana bir yeşillik içinde geldi ki ona inciler asılıydı. Muhammed'in gözünün gördüğünü gönlü yalanlamadı. Necm suresi ayet 11. Bu ayetle ilgili olarak Abdurrahman bin Yezid Abdullah bin Mesud'un şöyle dediğini rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i gördü. Onun üzerinde iki refref hullesi vardı ki gök ile yer arasını doldurmuştur. Evet. Buhari ve Müslim'in sahihlerinde Mesruk'un şöyle dediğini rivayet edilmektedir. Ben Ayşe'nin yanındaydım. Ona şöyle dedim. Allah demiyor mu ki andolsun ki o Cebrail'i apaçık ufukta görmüştür. Tekvir suresi 23. Andolsun ki Muhammed'in Cebrail'i başka bir inişinde de görmüştür. Necm 13. Benim bu soruma karşı Ayşe radıyallahu anh şu cevabı verdi. Ben bu soruyu Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ümmet arasında soran ilk insanım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bana cevaben dedi ki o ancak Cebrail'di. Onu aslı suretinde ancak iki kez gördüm. Bir defasında gökten yere inişinde onu gördüm ki vücudu yer ile gök arasını dolduracak büyüklükteydi.
Buhari İbni Abbas'tan rivayet etti ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e bizi daha fazla ziyaret edemez misin diye sordum. Bunun üzerine şu ayeti kerime nazil oldu. Biz ancak Rabbinin buyruğuyla ineriz. Geçmişimizi, geleceğimizi ve ikisinin arasındakileri bilmek ona mahsustur. Demek ki Cebrail Allah Azze ve Celle onlara ne emrediyorsa, meleklere ne emrediyorsa sadece onu bilirler. Başka hiçbir şeyi bilmezler. Evet. Buhari Abdullah İbni Abbas'ın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Ramazan'da Cebrail ile mülakat yaptığında daha bir cömert olurdu. Cebrail Ramazan'da her gece onunla mülakat yapardı. Yani karşılıklı Kur'an-ı Kerim okurlardı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem esen rüzgardan daha cömert ve daha çok hayır yapan bir kimseydi. Evet. Buhari İbni Şihab'dan şöyle dediğini rivayet etmiştir. Ömer İbni Abdülaziz ikindi namazını azıcık geciktirdi. Urve ona dedi ki Cebrail inip geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde namaz kıldırdı. Ömer ona dedi ki ey Urve, senin ne demek istediğini biliyorum. Beşir bin Ebi Mes'ud'un şöyle dediğini işittim. Ebu Mes'ud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu işittiğini söyledi. Cebrail indi, bana imamlık yaptı. Ben de onunla beraber namaz kıldım. Sonra onunla beraber kıldım. Sonra yine onunla beraber kıldım. Sonra yine onunla beraber kıldım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle derken parmağıyla sayıyordu. Böylece 5 vakit namaz saymış oldu. Allah alem burada demek istediği vakitin girişinden çıkışını Cebrail aleyhisselam'la beraber kıldı. İlk önce vaktin girişinde öğlen, ikindi, sabah, akşam yatsıyı, ikinci günde çıkışında öğlen, ikindi, akşam, sabah yatsıyı kıldırdı. Evet. İsrafil aleyhisselamın evsafına gelince o arşı yüklenenlerdendir. Rabbinin emri üzerine 3 kez sura üfleyecektir. Birinci üflemesi korkutma üfleyişidir. İkincisi bayıltma, yere düşürme üfleyişidir. Üçüncüsü diriltme üfleyişidir. Evet. Sur içine üflenen bir boynuzdur. Onun genişliğinin çapı gök ile yer arasındaki mesafe kadardır. Onun içinde kulların ruhlarının yeri vardır. Allah ona kulları diriltmek için üflemesini emrettiği zaman üfler ve ruhlar oradan tutuşarak çıkarlar. Aziz ve celil olan Rab der ki, onur ve üstünlüğüme andolsun ki her biriniz bedenlerinize döneceksiniz. Dünyada yaşattığınız bedenlere girin. Böylece ruhlar mezarlarındaki cesetlere girerler.
Zehirin ısırılmış kimsenin vücuduna girişi gibi girer ve cesetleri diriltirler. Böylece mezarlar açılır. Hepsi hızla koşup haşr meydanına giderler. Onunla ilgili açıklamalarla ilgili bölümde verilecektir. Bu yüzden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki surun sahibi sura ağzını alıp alnını eğmiş ve üfleme iznini beklemektedir. Ben nasıl rahat ederim? Dediler ki sen ne dersin ya Resulullah? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Allah'a tevekkül edip dayandık. İmam Ahmed İbni Hanbel Ebu Said el-Hudri'den şöyle dediğini rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sur sahibine anlattı ve dedi ki onun sağında Cebrail, solunda da Mikail aleyhisselam vardır. Hafız Ebu'l Kasım et-Taberani İbni Abbas'ın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir ara Cebrail ile beraber iken bir tarafta göğün ufku yarıldı. İsrafil yere indi. Salınarak geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında durup şöyle dedi. Ya Muhammed, Cenab-ı Allah kul, peygamber veya hükümdar peygamber olmak arasında seni muhayyer kıldı. Ya kul peygamber ya da hükümdar peygamber olmaktan birini seç. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olayın bundan sonrasını şöyle anlatır. Cebrail eli ile bana işaret ederek mütevazi olmamı öğütledi. Ben de onun bana öğüt verdiğini anladım ve soruya soran meleğe kul peygamber olmak istiyorum diye cevap verdim. O melek semaya yükseldi. Cebrail'e dedim ki bu durumu senden sormak istedim ancak meşgul olduğunu gördüğüm için sormadım. Ey Cebrail, bu gelen kimdir? Cebrail aleyhisselam bu İsrafil aleyhisselam idi. Cenab-ı Allah'ın kendisini yarattığı günden beri o Allah'ın huzurunda esas duruş vaziyetinde beklemektedir. Gözlerini kaldırıp bakmaz. Onunla Rabbi arasında 70 nur vardır. O nurdan birine her kim yaklaşırsa mutlaka yanar. Onun önünde bir levha vardır. Allah gök veya yer işlerinden birinin yapılmasını izin verdiği zaman o levha kalkıp İsrafil'in gözü önüne getirilir. Levhaya bakar, eğer benimle ilgili bir işin yapılması emredilmekte ise emri bana iletir. Eğer Mikail'in yapması gereken bir iş emredilmekte ise emri Mikail'e iletir. Eğer ölüm meleğinin yapması gereken bir iş emredilmekte ise emri ona iletir. Ey Cebrail, sen hangi işle görevlisin? Rüzgar ve ordularla görevliyim. Mikail hangi işle görevlidir? Yağmur ve nebatat işliğiyle görevlidir. Ölüm meleği hangi işle görevlidir? Ruhları teslim almakla görevlidir. Ben onun ancak kıyamet kopması saatinde ineceğini sanıyorum. Ve senin bende gördüğün hal kıyamet saatine gelmesinden korkmandır. Bu hadis gariptir diyor alim. Evet, bu gelen aktarma Garip bir hadis. Sahih Müslim'de Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin kalkıp namaz kılarken şöyle dua edermiş. Ey Cebrail'in, Mikail'in ve İsrafil'in Rabbi olan göklerle yeri yaratan, görünür görünmez alemlerin hakkında bilgi sahibi olan Allah'ım, sen anlaşmazlığa düştükleri hususlarda kulların arasında hükmedersin. Beni de üzerinde ihtilafa düşülen hak yolda hidayete ilet. Bunun izninle yap. Sen dilediğini dosdoğru yola iletensin diye bu duayı okurdu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme Rabbe Cibrail'e ve Mikail'e ve İsrafil'e fatiris semavati vel ard alimil gayb ve şehade ente tahkumu beyne ibadike fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Ehdini lima ihtulife fîhî minel hakkı biiznik inneke tehdi men teşâ'u ila sıratıl mustakim diye. Evet. Surla ilgili hadiste anlatıldığına göre insanların kıyamet vakti düşüp ölmelerinden sonra Allah Azze ve Celle suru üflemesi için <clears throat> ilk olarak İsrafil'i diriltecektir. Muhammed bin Hasan en-Nekkaş'ın anlattığına göre İsrafil Adem Aleyhisselam ilk secde eden melektir. Adem Aleyhisselam'a ilk secde eden Cebrail Aleyhisselam'dır. Bunun için Cenab-ı Allah onu levh-i mahfuzun korunmasıyla görevlendirmiş ve onu mükafatlandırmıştır. Allah'a, peygamberlerine, meleklerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olan kimse inkar etmiş olur. Bakara suresi ayet 98. Evet. Onlara düşman olan onları inkar etmiş olur. İmam Ahmed İbni Hanbel Enes İbni Malik'ten rivayet etti ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cebrail'e dedim ki buna ne olmuş? Mikail'in güldüğünü hiç görmedim. Cebrail şöyle cevap verdi. Ateş yaratılalı beri Mikail hiç gülmemiştir. Kur'an'da adları açıkça anılan melekler işte bunlardır. Sahih hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasında da adları geçen melekler bunlardır. Ey Cebrail'in, Mikail'in ve İsrafil'in Rabbi olan Allah'ım. Evet. Mikail ise yağmur ve nebatat işleri ile görevlidir. Bu dünyadaki rızıklar yağmur ve bitkilerden meydana gelir. Ayrıca Mikail'in ilahi emirleri yerine getirme hususunda buyruğunu yerine getiren yardımcıları da vardır. Onlar aziz ve celil olan Allah'ın dilediği yerlere rüzgarları ve bulutları sevk ederler. Önceki kısımlarda da rivayet ettiğimiz gibi gökten yere inen her yağmur damlasıyla birlikte bir melek de iner ve o yağmur damlasını yeryüzündeki yerine bırakır. Evet, subhanallah, subhanallah. Yağmur damlalarını kim sayabilir? Haydi, hodri meydan.
İsrafil ölülerin mezarlarından kalkmaları için kıyamet gününde sura üflemekle görevlidir. Mezarlarından dirilip kalkan ölüler kıyamet gününde mahşer yerine gidip hazır bulunurlar ki şükreden kimseler felaha ersinler. Nankörler de cezalarını bulsunlar. Şükreden kimselerin günahları bağışlanacak, gayretleri de karşılığını bulacaktır. Nankörlerin amelleri ise boşa çıkacak ve onlar ölüm isteyecek ve veyle edecekler. Evet. Cebrail de getirdiği hidayetin sonuçlarını elde edecektir. O vahiy getirmekle görevlidir. Mikail'e gelince o görevli olduğu rızık işlerini yürütmekle memurdur. İsrafil ise yardım ve ceza işleriyle görevli olup bu işleri yürütür. Ölüm meleğine gelince ne Kur'an'da ne de sahih hadislerde onun adından açıkça bahsedilmemektedir. Sadece bazı eserlerde onun adı Azrail olarak geçmektedir. Doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Evet. Bazı kaynaklarda bu da Allah alem zayıf kaynaklarda. Çünkü onun sadece ölüm meleği, Melekul Mevt. Evet. Bir ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed de ki size vekil kılınan ölüm meleği canınızı alacak. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Secde suresi ayet 11. Evet. <clears throat> Ölüm meleğinin kulların ruhlarını kabzetmede bedenlerinden çıkarıp boğaza getirinceye kadar yardım eden muavinleri vardır. Can boğazı geldikten sonra ölüm meleğinin kendisi o canı çıkarır. Çıkardıktan sonra da bir saniye bile elinde kalmadan yardımcıları ruhu onun elinden alıp münasip bir kefene sararlar. Nitekim bir ayet-i kerimede de bu husus şöyle açıklanmıştır. Allah inananları dünya hayatında ve ahirette sağlam bir söz üzerinde tutar. İbrahim Suresi 27. Yardımcı melekler teslim alınan ruhu Azrail'den alıp yükseklere çıkarlar. Eğer salih bir ruh ise onu göklerin kapıları açılır. Aksi takdirde gök kapıları açılmaz ve yere fırlatılır. Nitekim Yüce Allah buyurmuştur ki o kulların üstünde yegane hakimdir. Size koruyucular gönderir. Artık birinize ölüm gelince elçilerimiz bir eksiklik yapmaksızın onun canını alırlar. Sonra gerçek Mevlalarına döndürülürler. Haberiniz olsun, hüküm O'nundur. O hesap görenlerin en süratlisidir. Evet. En'am suresi ayet 61-62. Rivayete göre İbn Abbas ile Mücahit ve diğer bazıları demişler ki yeryüzü ölüm meleğinin elinde bir tas gibidir. Onu dilediği tarafından tutar. Önceki kısımlarda da anlattığımız gibi ölüm melekleri insana ameline göre, ölüm meleği insanların ameline göre Kılıklara bürünerek gelirler. Eğer kişi mümin ise ölüm meleği beyaz yüzlü, beyaz elbiseli ve güzel kokulu bir surette onun yanına gelir. Eğer kişi kafir ise bunun tersi bir şekilde onun yanına gelir. Bundan Allah'a sığınırız. Euzu billah. İbn Ebi Hatim, Cafer'in babası Muhammed'in şöyle dediğini rivayet etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ensardan ölmek üzere olan bir adamın yanına gelen ölüm meleğine baktı ve ona şöyle dedi. Ey ölüm meleği, arkadaşıma merhametli muamele et. O mümindir. Ölüm meleği de ona şöyle cevap verir. Ya Muhammed, gönlün müsterih olsun, gözün aydın olsun. Doğrusu ben mümin olan herkese merhametle muamele ederim. Şunu bilesin ki yeryüzünde ne bir çadır ne de taştan yapılmış bir ev ne de denizdeki bir yer yoktur ki ben her gün orayı 5 kez kontrol etmiş olmayayım. Öyle ki evlerinde bulunan büyük küçük herkesi tanırım. Allah'a yemin ederim ki ey Muhammed, eğer ben bir sivrisineğin canını almak istesem bunu yapmam, ancak Allah emrederse yaparım. Cafer bin Muhammed Es-Sadık dedi ki bana ulaşan bir habere göre ölüm meleği insanları namaz vakitlerinde kontrol edermiş. Eğer kişi can çekiştiği zaman daha önce namazına devam eden kimselerdense ölüm meleği ona yaklaşır, şeytanı ondan uzaklaştırır ve ona La ilahe illallah Muhammed Resulullah demeyi zorlu halde iken telkin eder. Evet. Bu mürsel bir hadistir ve ihtilaf konusudur. Bu hadisin devamında anlatıldığına göre Cenab-ı Allah mahlukatın düşüp ölmeleri için İsrafil'e sura üflemesini emreder. O da üfleyince göklerde ve yerlerdeki canlıların tamamı düşüp ölür. Ancak Allah'ın hayatta kalmalarını istediği kimseler hariç ölüm meleği aziz ve celil olan Allah'ın yanına gelir ve der ki: Ya Rab, göklerde ve yerlerde senin hayatta kalmalarını dilediğin kimseler dışında herkes öldü. Hayatta kalanları elbette ki kendisi daha iyi bildiği halde Yüce Allah ölüm meleğine sorar. Kimler hayatta kalmıştır? Ölümsüz ve diri olan sen, arşını taşıyanlar Cebrail, Mikail hayatta kalmıştır. Cebrail ile Mikail ölsünler. Arş-ı Ala der ki, Ya Rab, Cebrail ile Mikail mi ölsünler diyorsun? Sus, ben arşımın altında bulunan herkesin ölmesini takdir ettim. Bu ikisi öleceklerdir. Sonra ölüm meleği aziz ve cebbar olan Allah'ın yanına gelip şöyle der. Ya Rab, Cebrail ile Mikail öldüler. Hayatta kalanları kendisi daha iyi bildiği halde Yüce Allah sorar. Kimler hayatta kaldı?
Ölümsüz ve diri olan sen, arşını taşıyan melekler ve bir de ben hayatta kaldık. Arşı taşıyan melekler de ölsünler. Arşı taşıyan melekler de ölür. Cenab-ı Allah arşa emir verir. Arşta suru İsrafil'den alır. Sonra ölüm meleği gelip şöyle der: Ya Rab, senin arşını taşıyan melekler de öldüler. Hayatta kalanları kendisi daha iyi bildiği halde Yüce Allah ona sorar: Kimler hayatta kaldı? Ölümsüz ve diri olan sen, bir de ben. Sen de benim yaratılanlarımdan bir yaratıksın. Seni bir iradem gereği olarak yaratmıştım. Şimdi öl. Ölüm meleği de ölür. O zaman bir kahhar, tek hiç bir şeye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu, doğmayan, doğurmayan, dengi ve eşi bulunmayan Allah baki kalır. Tıpkı daha önceden kendisi var olduğu gibi sonra da var ve baki olacaktır. Evet. İşte alim bu hadis ihtilaflı bir hadistir diyor. Bu mürsel bir hadistir. Bu hadisin devamındaki aşağıdaki anlattığımız konudur. Evet. Bu hadiste ihtilaf var. Allahu a'la ve a'lem. Evet. Burada Harut ve Marut hakkında bir kıssa anlatılıyor. Evet. İnşallah bu konuyu ikinci derse alalım. Bir sonraki derse alalım. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.